Gülfem Hanım, size bitki çayı getirmemi ister misiniz?
Gerek yok. Halide'ye söyledim ben. Gülru, buraya gelir misin biraz?
Tabii.
Dün bana Cihan'la anılarınızı anlattın. Yakın olduğunuzu biliyorum.
Cihan benim hiç olmayan erkek kardeşim gibi. Ben de onun tek arkadaşıyım.
Peki bu yakınlık sadece senle mi? Yani diğer kardeşlerinle o kadar yakın değillermiş gibi görünüyor.
Yok hayır. Yani evet, Cihan onlarla arkadaş değil. Böyle bir şeyi neden yaptığını size söylemedi değil mi? Siz de benim konuşup öğrenmemi istiyorsunuz. Yani ben elimden geleni yaparım ama Cihan bazen benimle de konuşmaz. Hatta şu son birkaç gündür bana hiç olmadığı kadar uzak. Kendime kızıyorum. Ne yaptım bilmiyorum ama kesin bir şey yaptım, küstürdüm onu. Hatta dün defalarca çaldım kapısını. Nişanıma gelmesini istedim ondan.
Gülru, bence sen Cihan'ı konuşturmaya çalışma. Bu senin görevin değil. Arkadaş olsanız bile. Bunu doktoru çözmeli.
Tabii.
Gidebilirsin.
Gülfem Hanım, Cihan Bey'e olanlardan sonra sırası yeri gelmedi ama sizinle konuşmam gereken çok önemli bir şey var.
Söyle.
Cihan Bey'le yaşanan o talihsiz olay sırasında bahçede çok büyük bir rezalet çıktı.
Ne rezaleti? Ne diyorsun?
O, o edepsiz Gülru'nun ondan beter nişanlısı Ömer Bey'in yakasına yapıştı. Tam bir serseri gibi saldırdı adama. Allah'tan Ömer Bey efendiliğini bozmadı. Yoksa kim bilir neler olurdu. Ah bir bilseniz.
<laughs> İnanabiliyor musun? Kardeşim hizmetçime aşık. Neden şaşırıyorum ki? Beyni sağlıklı çalışmasa da hormonları gayet sağlıklı çalışıyor. yirmi altı yaşında gencecik bir adam. Dört duvar arasına sıkışmış. Yıllar boyu tek gördüğü kıza aşık oluyor. Bundan daha normal ne olabilir ki? Kaçınılmaz son. Seçim şansı da yok. <laughs> Ne, Halide'ye mi aşık olacaktı? Neden bana öyle bakıyorsun? Seni haklı bulduğumu söylüyorum. Hoşuna gitmedi mi?
Haklı olduğumu söylemiyorsun. Ben Cihan'ın Gülru'ya karşı olan hislerini senin kadar küçümsemiyorum.
Ben onun hislerini küçümsemiyorum ki. Ama kabul etmelisin ki Cihan sağlıklı bir çocuk olsaydı Gülru onun için sadece bu evde çalışan bir kız olacaktı. Uğruna canını vereceği aşkı değil.
Sen Gülru'yu niye bu kadar küçümsüyorsun?
Benim anlayamadığım o kızla ilgili yorumlarım seni niye bu kadar rahatsız ediyor?
Gülru Cihan için gerçek bir dost. Ona karşı duygularında da son derece samimi. Akıllı bir kız. Yani senin deyiminde bir hizmetçiden çok daha fazlası.
Ah, çok ilginç. Bir an için kimden bahsettiğimizi unutsam, ortak bir tanıdığımızdan, hatta senin çok yakından tanıdığın bir insandan bahsettiğimizi düşüneceğim.
Evet, bunu kastediyorsan ben Gülru'yu senden daha iyi tanıyorum.
Benden daha iyi tanıyorsun. Bu yüzden de Cihan'ın aşkına hak veriyorsun. Bak sen şu Gülru'ya. Ne kızmış. Yoksa şu küçük kavga bu yüzden mi çıktı?
Anlamadım.
Kızın nişanlısı yakana yapışmış. Herhalde onu bu kadar yakından tanıdığını öğrenince çocukcağız bu durumdan hiç hoşlanmamıştır.
Anlaşıldı. Bu mevzu burada bitmiştir. Çünkü sen konuşmayı saçma sapan bir yere götürüyorsun.
<laughs> Aa, pardon. Kardeşime yakıştıramadığım kızı sana yakıştırdığımı mı ima ediyorsun?
Ben hiçbir şeyi ima etmiyorum Gülfem. Bunu sen söylüyorsun. Cevabını da kendin ver.
İyi geceler Gülfem Hanım. Şey Gülfem Hanım, e, biliyorum sırası değil ama ben dün akşamki olayla ilgili...
Sırası değil.
Evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.